Evet arkadaşlar, dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. Bakın diyor ki e, bir A kümesinin üç elemanlı alt kümelerinin kaç tanesinde alt kümedeki elemanların aritmetik ortalaması alt kümenin elemanlarından biridir. Hmm. Yani şöyle. Şimdi e, burada arkadaşlar birden on üçe kadar on üç tane e, sırayla ardışık elemanlar var. bir, iki, üç, dört, on üçe kadar. Yani işte mesela bir tanesini bir tanesini yazalım. Mesela bir, iki, üç. Evet, toplayalım. Mesela ne yapıyor? altı, altıyı üçe bölelim. iki burada var. İşte iki, üç, dört. iki, üç, beş, dört daha dokuz toplayalım. E, dokuz üçe bölelim. üç. Bu da burada ortalaması var. Yani şu şekilde ardışık toplamlar, ardışık sayılar oluyor. Yani bunlardan e, tabii ki en son on bir, on iki, on üçe kadar gidebiliriz. Yani on bir adet burada var arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Mesela başka olabilir mi? Yani bir, üç, beş mesela değil mi arkadaşlar? Yani ikişer ikişer artanlar. Bunları da toplarsak dokuz, dokuz, üçe bölersek üç. Bunların da aritmetik ortalaması burada var. Fakat bunlar ikişerli ikişerli olduğu için bunları da e, sayıp düşünürseniz arkadaşlar bunlardan da dokuz adet çıkıyor. Dikkat ederseniz bakın on bir adet, dokuz adet, işte daha iniyorum yedi adet, beş adet. Bu şekilde e, en son en son hangisi olur? bir, yedi ve on üç olur. Yani bir baştaki, bir ortadaki, bir sondaki olur. Bunların da toplamı e, dikkat edin e, yirmi bir bölü üçten yine ortadakine yediyi veriyor. Yani buradan da bir tane çıkıyor. Dolayısıyla arkadaşlar bu tek sayıların toplamı kadar e, eleman olacak. E, toplarsak otuz altı adet, doğru cevap C seçeneği.